Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Tasarım bir modelimiz var. Bu sefer tasarım ne iğneden tığa ne de ortadaki olan bir model. Tasarım bir modelle geldik. Tasarım da bana ait güzel. Bu tarz modeller gerçekten güzel arkadaşlar. Hem yapımı güzel, hem kullanımı rahat, hem ütüsü kolay. Bu renkleri, şu renkleri kullandım. Beyaz da dahil. Şimdi sizinle de beyazla bu rengi kullanmayı düşünüyorum. Alt zemini yeşil, beyaz yazmam üzerinde. Şimdi modelimizi görelim hep birlikte. Dediğim gibi bu tarz modellerin kullanımı rahat, kalıp gibi bir model oldu arkadaşlar. Gayet de hoş, zarif bir model oldu. Modelimiz bu şekilde. Şimdi ilk önce vereceğim arayı göstererek işime başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitliyorum. İpimi tığ battısına sabitliyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip aradan girdim, kapattım. 2 tane de sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bu aradan girdim. Kapattım. 2 tane sıkı iğnesi yapıyorum. Ve tekrar 3 zincir çekip hemen yandaki tığ battı da sabitliyorum. Ara noktamız bu şekilde oluşuyor. Ben 3 tane yapmışım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 tane trabzanımız oldu. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girip buraya da 2 trabzan yapıyorum. Toplamda 5 tane trabzanımız oluyor. 2 tığ battı üzerinde. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum.
Dönüş yaptım. Hemen ilk trabzanın üzerine batıp kapatıyorum. Tekrar kapatacağım. 1, 2, 3 zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi yaprak yapacağız arkadaşlar. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. İkişer ikişer çekiyorum. Başına 3 kez aldım, tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. 6 tane sık iğne yapıp 7. yuvada sabitledim. Bu şekilde bir yaprağımız var. 1, 2, 3, 4 zincir çekip başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Şimdi burada 6 adet zincir. Bu aradan girip kapattım. 4 tane sık iğne yapıp iniyorum. 1, 2, 3, 4. Yuvaya 5. sık iğnemi sabitledim ve tekrar yaprak yapıyoruz. Bu da dalımız arkadaşlar. Bunun üzerine motifimizi yapacağız. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim. 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi başına 3 alıyorum. Yuvaya giriyorum. İkişer ikişer alıp çıktım. Tekrar başına 3 kez alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir, son trabzan arası girip kapattım. 6 tane sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yuvanın içerisinde 7. sık iğnemle sabitliyorum. 6 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6. Aşağıdan bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip kapattım.
6 zincirimi bir tığ battısı bırakıp ikinci de kapattım. Şimdi yine vereceğim arayı gösteriyorum. 3 zincir, başına bir al, yandakine gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girdim, kapattım. 2 tane sık iğnesi yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da sabitliyorum. Bu işlemi ben 3 tane yapıyorum. Daha sonra yine bu işlemi yapıyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi üstündeki motif kısmına geçelim hep birlikte. Renkli ipimi aldım. Ortada yapmış olduğumuz çiçeğin dal kısmı. Yuvaya giriyoruz o tepedeki. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincirle beraber 2 oldu trabzan. Yine başına bir alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, 3 oldu. 4. 3 zincir çektim. Yuvaya girip 5. trabzan olarak kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Yuvaya girip tomurcuğun diğer tarafında 16 adet zincirimi kapattım. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane sık iğne yaptım. Yeşil yuvaya girip bir sık iğnesi yapıp sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Beyaz rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Tersini çeviriyorum. Buradan ilk sık iğneme ipimi sabitliyorum. 2 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki sık iğneme girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Başına bir aldım. Bir sık iğnesi bırakıp arada ikinciye girdim. Önce bir çektim, sonra iki, şu son iki ilmeği tutuyorum. Başına bir alıp yandaki sık iğneye girdim. Önce bir, sonra iki çektim. Şimdi üçünü birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Başına bir aldım. Bir bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki aldım. Şu iki ilmeği tutuyorum. Başına bir aldım, yandakine girdim. Önce bir, sonra iki çektim. Şimdi hepsini birden çektim. İki tane yuvamız oldu. 5 tane yuvamız olacak bu şekilde. 10 zincir, başına bir aldım. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girdim. Önce bir çektim, sonra iki. İki ilmeğim duruyor. Başına bir alıp yandaki sık iğneye giriyorum. Önce bir, sonra iki aldım. Sonra üçünü birden çektim. Yine 10 zincirimi çektim. Başına bir alıp bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girdim. İşlem aynı arkadaşlar. Hepsini birden çekiyorum. Son yuvamızı, pardon, söküldü. Yine 10 zincir çekiyorum. Başına bir alıp bir sık iğnesi bırakıp ikinciye giriyorum. Zaten burası da son sık iğnelerimiz. Bu şekilde. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi yuvaya girip sık iğne yapıyoruz yine. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sık iğnesi yaptım. Yandaki yuvaya giriyorum. Buraya da 10 sık iğnesi yapıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Yandaki yuvaya da gireceğim. Buraya da 10 sık iğnesi. Yani hepsini 10 sık iğnesi yapıp beyaz iple işimi bitireceğim. Son yuvaya da 10 sık iğnesi yapıp ipimi kırıyorum. Son yuvamda 10 sık iğnesini yaptım ve ipimi kırdım. Şu ipleri temizleyip son renkli ipimizde kenarından 2 tane zincir çekerek doldurup bitireceğiz.
Ortadaki kullandığım rengi tığıma sabitledim. Buradan ilk sık iğnemden düz yüzünden giriş yaptım. 2 zincir çekip yandaki sık iğnede kapattım. 2 zincir çekip yandaki sık iğnede kapattım. 2 zincir çekip yandaki sık iğnede kapatıyorum. Yani bütün sık iğnelere 2 zincir kapatıyorum bu sırada. 2 zincir hemen yandakine kapatıyorum. 2 zincir hemen yandakine kapatıyorum. 2 zincir hemen yandakine kapattım. 2 zincir yandakine. 2 zincir. 2 zincir. Bakın diğer yuvanın üzerindeki sık iğneye bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi burayı da öyle arkadaşlar. Bütün sık iğnelere 2 zincir kapatarak 5 yaprağın üzerinde, bu yuvaların üzerinde her yuvaya 2 zincir çekip kapatarak sık iğne üzerine tamamlıyoruz. 2 zincir çekip sık iğnelere kapatıyoruz. Sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, son tepenin üzerinde doldurdum. 2 zincir batarak bir de zincir çekip ipimi kırdım. İşte bu şekilde modelimizin yapımı ve tamamlanmış hali. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.